Yok yok, adam tamam dedi. Ekstra ne yapabilirim dedi.
Gönderebiliyorsa fazla göndersin.
Gönderir gönderir.
Tamam. Onu görüş.
O girsin makarnayı koy şuna. Sen çıkar, ben onları yerlerine koyayım. Tamam, koli kalsın, koli kalsın lazım bana.
10-15 hane geldi. Şu anda Akbük'ümüze 10-15 hane geldi. Bunlar peyderpey evlere yerleşmiş. Biz de haber aldıkça bunlara yardım yapıyoruz. Daha da gelmekte olan vatandaşlarımızın olduğunu biliyoruz.
İzci kampına gelen oldu mu?
Şu anda gelen olmadı. Orası da hazırlığı tamamlandı.
Şu anda evini açan kaç tane vatandaş var Akbük'te?
Şu anda 15 civarında aile geldi.
Siz bu ailelere yardım yapıyorsunuz. Aynı yardım.
Evet.
Yani gıda yardımı daha ziyade.
Evet. Gıda, giyim yardımı.
Evet.
Adıyaman'dan gelecek olanlar otellere, Ramada Oteli'ne, Makseri Otel'e ve İzci kampımıza gelecek. Onlardan şu anda İzci kampı hazır ama daha şu anda gelen yok.
Biz yaklaşık 10 tane ev tahsis ettik.
Adıyaman'dan geldik.
Evet.
Depremzedeyiz.
Ailenizden kalan oldu mu orada?
Ailemiz çok, Kimse gelmedi.
Ailemiz çok. İşte gelemiyorlar.
Gelemezler. Biz zorla ayarladık.
Yani Zorla ayarladık.
Bir arkadaş söyledi.
Yani arzu eden, isteyen normal araca binip çıkamıyor mu? Bu konuyla ilgili zaten.
Şu anda açıldı biraz. Eskiden yoktu. Ben 3 gün 4 gün bekledim, hiçbir şey bulamadım.
Evet.
Ama şimdi işte yavaş yavaş geliyorlar.
Yani zorla bunu bulduk. Bir anda belediye atmıştı.
Hı hı.
Belediyenin gönderdiği mesajla şey yaptık, aradık, bir dolmuştu Sağlık Bakanlığı'nı.
Evet.
Onunla geldik.
Gelmedi, biz açtık.
Yani üçüncü gün geldi.
hiçbir şey, ne su, ne Tuvalet, ne bir şey, hiçbir şey göremedik.
Üçüncü gün mü, üçüncü gün mü?
Üçüncü gün geldi. İkinci gün gelmedi. Zaten birinci gün yok, ikinci gün yok. Ekmek bile yok, su yok, hiçbir şey. Tam yerle bir olmuş, kimsenin haberi yok. Ne Adıyaman'da ne polis geliyor, ne jandarma, ne bir şey. Ne de devlet bile yok.
Enkaz altında yakınlarınız var öyle sanıyorum.
Var tabii ya. Benim arkadaşlarım, akrabalarım, benim yeğenim üniversitede okuyor, şu anda yaralı, böbrekleri bitmiş.
işte, Yeğeni enkaz altındaydı. Şu an Antep'e götürmüşler. Antep'te tedavi görüyor.
Evet. Çok büyük geçmiş olsun.
Yani çok büyük bir deprem.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, ülkemizde meydana gelen depremde etkilenen canlarımızı biz de otel olarak kapıları açtık. Otelimizde ağırlamaya başladık. Şu anda mevcutta 23 kişi ağırlıyoruz. Yolda şu anda da gelmekte olan vatandaşlarımız var. Elimizden geldiğince boş olan odalarımızı bu insanlarımıza ayırdık zaten. Ne diyelim, çok büyük bir geçmiş olsun. Tekrar başımız sağ olsun ülke olarak.
Maalesef ülkemizde yaşanan deprem felaketinden sonra gelişmeleri bizler de takip ettik ve bölgeden haber almaya çalıştık. Bizler Yoğun kar yağışından dolayı, kapanan köy yollarının açılamamasından dolayı depremden kurtulan vatandaşlarımızın soğukla ve açlıkla mücadelesini dördüncü gününde buradan 4 adet erzak dolu araç gönderdim. Oradaki arkadaşlarımızın girişimiyle de köy yolu da ulaşıma açıldıktan sonra onları tahliye ettik. Şu an bir kısmını İzmir bölgesine, köyü komple tahliye ettik. Bir kısmında Didim'de ikamet ve barınma amaçlı şu an yoldalar. Bu gece yarısı kısmetse burada olacaklar.
Toplamda kaç kişi?
Köy nüfusu 130 kişiydi. 130 kişi mahsur kaldıktan sonra tahliye ettik. Kimilerini en yakın yere, ilçe merkezine, il merkezlerine gönderdik. Batıya gelmek, yani bu tarafa gelmek isteyen vatandaşlarımızı da organize edip araçlarla toplam 4, 2, 6 tane araçla İzmir ve Didim bölgesine getirdik. Bir kısmı yolda gelmek üzere. Didim'e henüz varmadılar. Bu gece yarısı gelecekler. Yani umarız bir an önce hep birlikte yaralarımız sarılır. Artık yardımların da buradan değil de oradan buraya gelen insanların barındığı, iş adamlarımızın, vatandaşlarımızın açmış olduğu evlere, otellere yönlendirilmesi daha doğru olacağını düşünüyorum.